Evet arkadaşlar, ben Osmanlı Torunu, bir videoya daha hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle M seksen üç A bir Airsoft silahını inceleyeceğiz. Tam otomatik arkadaşlar. Ve ardından da atış testine geçeceğiz. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Airsoft'umuz yanımızda. Az sonra açılışını yapacağız ve ardından da atış testini geçeceğiz. Açılışını yapmadan önce gelecekteki projelerimden bahsetmek istiyorum size. Yeni seriye başlıyorum. Serimizin adı Doğadaki İnsan olacak arkadaşlar. Hepimiz T R T'deki Serdar abiyi biliyoruz. Doğadaki insanı. Buradan Serdar abimize selam olsun. Kendisini çok seviyorum. İnşallah bir gün sesimizi duyar ve bizi yanına çağırır. Videolarında seve seve oynarım arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olayım. Doğadaki insan nasıl bir seri olacak derseniz, doğada gezme gibi, doğada kamp yapma gibi, silah yapma gibi, yani doğada kısacası zaman geçireceğiz arkadaşlar. Yani çok güzel bir seri olacağından eminim. Bunu da buradan belirteyim. Evet. Haydi bismillah diyoruz ve açılışımızı yapıyoruz. Yallah bismillah. Evet, kutumuzu açtık ve ilk gözümüze çarpan kullanma kılavuzumuz. Yanılmıyorsam bu bizim silahımız arkadaşlar. Ama neden A iki yazdığını anlam veremedim. Kutusunda A bir yazıyor. Yani burada bir hata yapmışlar diyebilirim. Kullanma kılavuzumuzun içini açacak olursak şöyle, hepsi Çince ve İngilizce. O yüzden bu defter yardımıyla silahımızı yapmayacağım. Şimdi C S G O karambitimizi alıyoruz. Şöyle göstereyim. Yani efsane bir karambit. Ve kutumuzu açıyoruz yavaş yavaş. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, efsane açılıyor arkadaşlar. Bu açılma duygusunu çok seviyorum. Şöyle de açalım. Hop, tamam. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Karambitimizi şöyle bir kenara alalım. Evet. Üf. Abi silah efsane ya. Evet. Parçalarını içinden çıkaralım. Şöyle. Bu ne? Ha, bu susturucu gibi bir şey. Evet, şunu da şöyle kenara alalım. Üf abi silah ne ağır ya. Of. Of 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 abi silah efsane. Yani silah çok güzel. Yaklaşık elli euro verdim ben buna. Bakın burada bir ayrı uç daha. Evet, şimdiden takabiliriz hatta bunu ya.
Evet, şöyle. Evet, taktık ucunu. Ucu hazır arkadaşlar. <laughs> Evet, şöyle şarjını da çıkaralım. Bu arada silahımız tam otomatik arkadaşlar. Efsane bir silah. Az sonra da zaten atış testlerinde göreceğiniz. Şöyle şu dürbünü de alalım. Şu kutusunu şöyle bir kenara koyalım. Evet, gördüğünüz gibi M seksen üç A bir Airsoft silahımız tamamen yapılmış bir şekilde geliyor. Az önce de gördüğünüz gibi sadece ucunu takıyorsunuz arkadaşlar. Omuz kısmını kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz silahımızda. Bakın şu mandalı çektiğinizde çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tetiği basmak için şuradaki düğmeye basmanız gerekli. Sadece o zaman tetiğe basabiliyorsunuz. Burada sade atış ve otomatik atış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Silahımızın bu kısmında tactical raylar bulunuyor arkadaşlar. Üstünde ve altında. Bu ne işe yarar derseniz arkadaşlar, şöyle lazer veya dürbün takabiliyorsunuz. Ama bunları takmayı düşünmüyorum ben. Yani manuel atışları sevdiğim için takmayacağım arkadaşlar. Silahımız mühimmat olarak altı milim B B salıyor arkadaşlar. Plastik boncuk da diyebiliriz. Şimdi şarjörü doldurmaya geçiyoruz. Şarjörü şu kısımdan çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu arada şarjörü bayağı ağır. Şu çubuk yardımıyla şarjörümüzü çok rahat doldurabiliyoruz. Çubuğumuzun içine öncelikle B B'lerimizi dolduruyoruz. Evet, doldurduktan sonra şarjörümüzün şu kısmına şurasını yerleştirip başka bir çubuk yardımıyla şarjörümüzün içine itiyoruz toplarımızı. Evet, şarjörümüze bu arada bayağı topçuk giriyor. Evet, daha sorularınız varsa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmiyoruz ve atış testimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atış testimize geçiyoruz. Atış testimize geçmeden önce şunu şuradan belirtmek istiyorum. Bakın ekranım aşağıdan abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Bu arada en son videomda biliyorsunuz dört tane Red Bull kutusu dizmiştim. Ee, ve manuel bir silahla atmıştık. Bugün daha çok hedefimiz var. Bunları ateş edeceğiz. Ve en sona da şu hedef kartımızı paramparça edeceğiz arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmiyoruz ve atışımıza geçiyoruz. Atışlarımıza geçmeden önce de küçük bir önlem almak istiyorum. Bakın topçuklar etrafa sıçradığı için şöyle bir gözlük aldım ve eldivenlerimiz mevcut. Bunları giyiyoruz ve hemen atışımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, atış testimize geçiyoruz. Hedeften aramızda yaklaşık dört metre var. Airsoft silahlarından nokta atışı yapamadığımız için bu kadar yakından ateş ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tek tek ateş edeceğiz. Daha sonra da seri atışımız olacak hedef kartımıza. Signal tonumuzu bekliyoruz ve atışlarımıza geçiyoruz. Evet. Evet. B B'lerimiz bitti. Şimdi bir slow motion'u görelim. Daha sonra yorumumu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slow motion'da gördüğünüz gibi silahımız nokta atış yapamıyor. Ne yazık ki. Ama airsoft oyunlarındaysanız yani böyle bir silah başlangıcı olarak çok iyi arkadaşlar. Şimdi seri atışa geçiyoruz. Seri atış daha yakından olacak. Bakalım silah kendisini seri atışta nasıl yapacak? Hep beraber görelim. Atışlarımız başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi yakın mesafeden seri atış yapacağız. Otomatiğe alıyoruz. Gözlüğümüzü çekiyoruz aşağı. Yani top sıçrayabilir bu yakın mesafeden. Çok tehlikeli. Arkadaşlar şarjörümüzü koyuyoruz. Signal gelsin. Evet. <laughs> Arkadaşlar hedef kartını delik deşik ettik. Bir slow motion'u izleyelim.
Hedef kartımız paramparça oldu arkadaşlar. Dediğim gibi nokta nişan atamıyorsunuz. Yani ortalara hemen hemen hiç gelmemiş. Hep yanlara gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Otomatik mekanizma olduğu için nokta nişan alamıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar. Efsane bir slow motion'du ve çok yoruldum diyebilirim. Şimdi iki silahı da karşılaştırdık. Yani böyle bir silahla Airsoft oyununa katılabilirsiniz. Bundan yani tercih meselesi diyelim. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Ver mehteri.